Kayıp Ayışığı. Bir zamanlar her gecesi parıl parıl bir ay ışığıyla aydınlanan Yıldızlar Vadisi adında bir köy vardı. Ama bir gece köyün üzerine karanlık çöktü. Ay gökyüzünde yok olmuştu. Köy halkı endişe içinde ay ışığı olmadan gecelerimiz nasıl aydınlanacak diye sordu. Bu köyde Elif adında cesur bir kız yaşardı. Elif, ay ışığını bulmamız gerekiyor, yoksa karanlık hep bizimle kalacak dedi. Elif'in yanında ona her zaman eşlik eden Pofuduk adında bir baykuş vardı. Pofuduk bilgeliğiyle tanınırdı ve ay ışığını bulmak için Ay Dağı'na gitmeliyiz. Efsaneye göre ay ışığı orada saklanıyormuş dedi. Elif ve Pofuduk yola koyuldular. Yol boyunca karşılarına engeller çıktı. İlk duraklarında nehirde boğulmuş gibi görünen yıldızları kurtardılar. Yıldızlar minnettarlıkla ışıklarını yanlarına alarak yollarını aydınlattı. Ormanın derinliklerinde Elif ve Pofuduk dev bir sisle karşılaştı. Sis, ay ışığını istiyorsanız bilmeceyi çözmelisiniz, dedi. Bilmece ise şuydu. Görünmez bir ip gibi. Her gece gökyüzünde dans ederim. Nedir bu? Elif bir an düşündü ve Samanyolu diye cevap verdi. Sis doğru yanıt karşısında çekildi ve yollarına devam etmelerine izin verdi. Sonunda Elif ve Pofuduk Ay Dağı'nın zirvesine ulaştılar. Orada büyük bir kristallerin içinde ay ışığı saklanıyordu. Ama kristali koruyan bir gölge belirdi ve şöyle dedi. Ay ışığını serbest bırakmak için cesaretini göstermelisin. Ay ışığı ancak iyilikle geri döner. Elif gölgeye yardım eli uzatarak karanlık olmadan ışığın kıymeti bilinmez ama bu köyün ışığa ihtiyacı var. Lütfen izin ver, dedi. Gölge Elif'in saf yüreğini görünce geri çekildi ve ay ışığı kristalin içinden gökyüzüne doğru yükseldi. Ay ışığı geri döndüğünde köy yeniden aydınlandı. Ay gökyüzünde parıldarken tüm köy halkı sevinçle dans etti. Elif ve Pofuduk ay ışığını geri getirdikleri için kahraman ilan edildi. Elif, ay ışığı sadece gökyüzünde değil, kalbimizde de olmalı. Çünkü iyilik ve cesaret en büyük ışık kaynağıdır dedi. O günden sonra köydeki herkes hem ayın hem de iyiliğin ışığını korumak için ellerinden geleni yaptı. Ay Dağı efsanesi ise nesilden nesile anlatılmaya devam etti.